Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Riyazu's Salihin. Yazan İmam Nevevi rahmetullahi teala aleyh. Hadis-i şerifler. Mü'minlerin devlet reisi Ömer İbni Hattab, Allah ondan razı olsun, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Yapılan her türlü işler kişilerin niyetlerine göre değer bulur. Herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre bulur. Kimin niyeti Allah ve Rasulünün rızasını kazanmak için İslam'ı yaşayamadığı yerden yaşayabileceği yere göç etmekse, onun hicreti Allah ve Resulünün rızasını kazanmak için olduğundan değerlendirmesi ona göre yapılıp sevabını ona göre alacaktır. Kim de elde edeceği bir dünyalık veya evleneceği bir kadına ulaşmak için hicret etmişse, hicretinin karşılığı hicret ettiği şeye göre değerlendirilir. Mü'minlerin annesi Ümmü Abdullah diye künyelenen Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayete göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kıyamete doğru bir ordu Kâbe'ye saldırmak üzere yola çıkacak. Çıplak çöl gibi bir yere geldiklerinde hepsi birden yerin dibine batırılacaklardır. Ayşe, Allah ondan razı olsun, Ya Resulallah, onların arasında kötü niyetli olmayanlar veya ticaret yapmak için gelenler varken hepsi birden nasıl yerin dibine batar diye sordum. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet, hepsi birden yerin dibine geçecektir. Ahirette de diriltilip niyetlerine göre hesaba çekileceklerdir.
Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Mekke fethinden sonra artık hicret etmek yoktur. Yalnız cihad etmek ve cihat niyetinde olmak vardır. O halde Allah yolunda savaşa çağrıldığınızda hemen katılın. Ebu Abdullah Cabir İbni Abdullah el-Ensari, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir: Peygamberimizle sallallahu aleyhi ve sellem birlikte bir savaşta beraberdik. Buyurdular ki: Hasta olmaları yüzünden Medine'de kalıp savaşa katılamayan öyle kimseler var ki siz bir yolda yürüdüğünüz ve bir vadiyi geçtiğinizde onlar niyetlerinden dolayı sizinle beraber gibidirler. Başka bir rivayette ise sevap kazanmakta onlar size ortak oldular şeklindedir. Yine Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre şöyle buyurmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile Tebük savaşından döndüğümüzde şöyle buyurdular: Medine'de bizim arkamızda kalan öyle kimseler var ki herhangi bir dağ yolunu veya bir vadiyi geçsek onlar da bizimle beraber sevap kazanırlar. Onları özürleri alıkoymuştur. Ebu Yezid Ma'an İbni Yezid İbni Ahnes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayete göre ki bu kimse babası ve dedesi hepsi sahabidirler, şöyle demiştir: Babam Yezid sadaka vermek üzere birkaç dinar çıkarmış ve mescitte oturan birinin yanına koymuştu. Ben de gelip onları alarak babama gelmiştim. Babam, yemin olsun ki o paraları sen alasın diye bırakmadım deyince, Rasulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanına giderek durumu ona arz ettim. Bunun üzerine o meseleyi hallederek şöyle buyurdular: Yezid, sen niyetlendiğin sadaka sevabını kazandın. Ey Ma'an, aldığın para da senindir. Cennetle müjdelenen 10 sahabiden biri olan Ebu İshak Sa'd İbni Ebu Vakkas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi: Veda haccı yılında çektiğim şiddetli bir hastalık dolayısıyla Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretime geldi. Ben, ya Resulallah, hastalığımın ne kadar arttığını görüyorsun. Ben zengin bir kimseyim. Bir kızımdan başka mirasçım da yok. Malımın üçte ikisini dağıtayım mı? Dedim. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır, öyle yapma, dedi. Yarısını dağıtayım mı? Dedim. Yine hayır, dedi. Ya üçte birine ne dersin deyince, üçte birini dağıtabilirsin. Hatta o bile çok, dedi. Mirasçılarını zengin bırakman, onları muhtaç bırakıp da insanlara el avuç açacak bir halde bırakmaktan hayırlıdır. Allah rızasını düşünerek yaptığın harcamalara, hatta eşinin ağzına koyduğun lokmaya kadar yaptığın tüm harcamalardan mutlaka sevap kazanırsın buyurdular. Bunun üzerine ben, ya Resulallah, siz ve arkadaşlarım Mekke'den Medine'ye hicret ederlerken ben burada kalıp ölecek miyim diye sordum. Cevaben, hayır, sen burada kalmayacaksın. Allah rızası için güzel işler yaparak dereceni yükselteceksin. Allah'tan öyle umarım ki daha çok yaşayacak, müminlere fayda, kâfirlere de zarar vereceksin. Ya Rabbi, ashabımın hicretini tamamla ve onları gerisin geriye çevirme. Acınacak durumda olan Sa'd İbn Havle'dir buyurdu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd İbn Havle'nin Mekke'de ölmesine üzülüyordu.
Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah sizin bedenlerinize ve yüzlerinize değil, kalplerinize bakar. Ebu Musa Abdullah İbn Kays el-Eş'ari, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi: Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme biri cesaretini göstermek, diğeri milletini korumak, öteki ise kendisine yiğit adam dedirtmek için savaşan kimselerden hangisi Allah yolundadır diye soruldu da Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi: Kim İslamiyet, tevhid kelimesi olan la ilahe illallah veya İslam daveti daha yüce olsun diye savaşıyorsa, o Allah yolundadır. Yani şehit ona denir. Ebu Bekre Nüfey İbn Haris es-Sakafi'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İki Müslüman birbirine kılıç çektiğinde öldüren de ölen de cehennemdedir. Bunun üzerine ben, ey Allah'ın Resulü, öldürenin durumu belli ama ölen niçin cehennemdedir diye sordum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, çünkü o da arkadaşını öldürmek istiyordu.